Sonunda burnumuzu gösterdiğimiz videoyu yayına sokuyorum. Çok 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 heyecanlıyım arkadaşlar. Tepkilerinizi aşırı merak ediyorum. Bu burnumuzun son hali değil.
Açıldı. Seni çok seviyorum. Gelebiliyor muyuz?
Ah, burada nasıl korkuyordum.
Aa, Betül'ü o zaman işlemiyor mu acaba bu şey? Seni şöyle son kez burnundan öpeyim.
Aşkım. Bebeğim. Nasılsın Kumar?
İyiyim ben. Sen nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum canım sevgilim.
Aşkım çok güzel oldu. Azıcık burnumu hissediyorum.
Burnunu hissediyor musun?
Birazcık acıyor.
Çok azıcık acır.
Ağlıyorum ama bir sıkıntı yok.
Değil, anladım. O boş sinir boşalması o. Üşümüşsündür.
Niye ağlıyorum bilmiyorum.
<laughs> Boş ver. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Sen iyi ki varsın.
Gizo.
Bir tanem kurban
Lütfen. Çağırırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker sökülür.
Söndü.
Ağlıyorum ama bir sıkıntı yok.
Değil, anladım. O
Aşkım seni seviyorum. Bebeğim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Birazdan geçecek. Geçmiş olsun. Seni çok seviyorum bebeğim. Ha, geldi kafası. Geliyor, geliyor bak ben hissediyorum.
To my new noise. <laughs> Yani İngilizce arada kaçıyor. Neyse tamam, şaka yaptım. Arkadaşlar vallahi ne yalan söyleyeyim, dün videoyu paylaştıktan sonra bir korktum. Çünkü Atel'in ilk çıktığı gün böyle alçı da burna ekstra bir baskı yaptığı için bütün ödemler böyle önde toplanıp burnumu şaha kaldırmış ve böyle bir garip görünüyor gerçekten de. Bir de yüzüm şiş vesaire. Bu arada hala iyileşemedim. Bakın gördüğünüz gibi morluklarım kendini göstermeye devam ediyor. Orada böyle bir de ekstra ekstra bir gariplik var. İşte dedim ki eyvah nasıl kötü yorumlar gelecek falan diye ama beni haksız çıkardınız. Çok tatlısınız. Çok güzel yorumlar var. Kesinlikle sizi seviyorum. Öyle yani. Artık birlikte iyileşeceğiz. Bu bir ay sürecekmiş yani tam burnun oturması. Hatta tam oturması 6 ay sürüyormuş. Artık hep beraber göreceğiz.